Bu evi kiraya vereceğim. Çocuklarımı okutacağım. Ne olur çocuklarımızın yolunu açın. Herkesin 4 çocuğu, 2 çocuğu olan, 4200 kira alan nasıl evlatlarını okutsun? Ben lahana sırgan yiyeyim. Onlar ne yiyor? Ne olur tek yürek olalım. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Duydunuz mu bilmiyorum. Duydunuz mu bilmiyorum. Bir abla dedi ki, sizden bir tek şey istiyorum. KPSS'deki mülakatı kaldırın. Evet. Çocuk okutan, yokluk içinde çocuğunu okutan, çocuklarını okutan, günlerce yıllarca KPSS'ye çalışmış ama mülakatta ayısı dayısı olmadığı için elenmiş çocukların annesi konuştu. Bakın, emek harcamaya, çalışmaya, emek sarf etmeye kimse karşı değil. Çocuğum çalışsın diyor. Çocuğum çalışsın, gayret göstersin ama hakkı yenmesin. Şimdi KPSS'den başladık, kitabın orta yerinden gidelim. KPSS'den 92 puan alıp atanamamış genç gördüm ben. Ama yanındaki 58 puanlı arkadaşının atandığını görüp ağlayan genç gördüm ben. 86 puan alıp atanamamış kızı için yolun orta yerinde bağıra bağıra ağlayan anne gördüm ben. Ama aynı kızının, biliyorum, tamam tamam gel. Ama aynı kızının 62 puanlık arkadaşının atandığını görmüş anne gördüm ben. Şimdi buradan bir baba sesleniyor. Annelerin yanında babalar var. Değerli kardeşlerim, bu hak mıdır? Bu hukuk mudur? Bu vicdan mıdır? Bu ahlak mıdır? Düşünün, ayınız var, dayınız var, 58 puanla atanıyorsunuz. Ayınız yok, dayınız yok, 92 puanla, 86 puanla atanamıyorsunuz. Demek ki mülakatlar AK Parti'ye, AK Partili'ye iş bulma merkezleri haline gelmiş. İYİ Parti olarak iktidarımızda mülakatı ortadan kaldıracağımızı zaten söylemiştik. Şimdi Karasu'nun orta yerinde size söz veriyorum.
Hiçbir gencin hayallerini, gençliğini, umutlarını elinden almaya kimsenin hakkı yok. Bu haksızlığı işleyenlerin iki cihanda yakasında ellerimiz olacak inşallah. Öncelikle şunu söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün burada gerçekten nasıl ifade edebileceğimi bilemediğim bir kalabalık var. Biz özel bir hazırlık yapmadık. Ben esnaf geziyorum. Tam 2,5 yıldır esnaf geziyorum. Ama sizlerin bu teveccühü benim için çok önemli. Bu bir vebal, bu bir hak ve bu vebalin karşılığı olarak Cenab-ı Hak beni sizlerin karşısında mahcup etmesin inşallah. Size yalan söyleyenlerden eylemesin. Sizin çocuklarınızın hakkının yenmesine sebep olanlardan eylemesin inşallah. Kul hakkı yiyenlerden eylemesin inşallah. Ve söz verip sözünden cayanlardan eylemesin inşallah. Hani size 10.000 kişiye iş verilecekti, fabrika sözü verilmişti. Ne oldu? Ne oldu? Fabrika gidiyor, gidiyor. Onun için Cenab-ı Hak beni milletimin, aziz milletimin karşısında sözü verip ondan cayanlardan eylemesin. Ve sizin şu anda benimle beraber olmanız demin söylediğim bir vebal. Hakkınızı helal edin. Bugün buradasınız. Allah bizi mahcup etmesin. Cenab-ı Hak huzurunda hiçbirimizi mahcup etmesin. Şimdi tam 2,5 yıldır ben geziyorum. Tam 2,5 yıldır. İl il, ilçe ilçe, dükkan dükkan geziyorum. Niye geziyorum biliyor musunuz? Bir gün, şimdi ben daha yeni genel başkanım biliyorsunuz. Ufak ufak heyecanlarım var. Diğer abiler gibi değilim. Dolayısıyla kendime göre çok güzel bir konuşma yaptım. Çıktım, gazeteci arkadaşlar dizilmişler. Zannettim ki o çok beğendiğim, kendime göre çok beğendiğim konuşmayla ilgili soru soracaklar. Durdum karşılarına, aynen şöyle durdum. O soru gelecek, ben cevap vereceğim. Gazeteci arkadaşlar dediler ki Sayın Erdoğan, Sayın Kılıçdaroğlu'na şöyle demiş. Sayın Kılıçdaroğlu da ona şöyle demiş. Siz ne diyorsunuz? Şimdi ağzımdan çıkacak şuydu, elinin körünü diyorum. Ama diyemedim ayıp olacağı için. Dedim ki bana ne kardeşim? Ve partiye gittik.
Ben de seni öperim. Şimdi bize küfür edenlere sandıkta, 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 hatta, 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 sandıkta, sandıkta.
Sandığa gömeceğiz onu, sandığa. Sandığa gömeceğiz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Başkan bize küfür ediyor bu yıkıllar. Biz katma değer üretiyoruz, vergimizi veriyoruz, çiftçilik yapıyoruz, üretim yapıyoruz. Bunlar bize küfür ediyor. Zorumuza gidiyor başkan, zorumuza.
Şimdi evet.
Üretim yapıyoruz.
Ya bak şimdi. Şimdi gene laftan lafa atlıyoruz. Neyse ben geldim gruba. Sağ ol. Şimdi gruba geldim. Evet, pardon, partiye geldim. Arkadaşlara dedim ki bu iş böyle yürümez. İnsanların acı çektiğini ben biliyorum. En kolay ulaşılan genel başkanım. Sokaktayım. Taban politikacısıyım. Fakat onların söylediğiyle tepede konuşulanlar farklı. Dolayısıyla AK Parti ve Sayın Erdoğan bütün siyasetçilere bir yün yumağı atıyor. O yün yumağına kediler gibi takılınıyor. Dön baba dönelim. Ne yapalım dedi arkadaşlar. Ben de dedim ki ahan da halkımızın içine gidelim. Burada olduğu gibi. Ve sonuç itibariyle esnafa gidelim dedim. Esnafa. Niye esnaf? Çünkü esnaf sanayicinin ürettiğini, besicinin ürettiğini, köylünün ürettiğini, yani bu ülkede kim neyi üretiyorsa onu satan insandır. Ve en önemlisi esnaf müşterisini veli nimet görendir. Ama uzun zamandır seçmen veli nimet olmaktan çıktı. Şimdi dedin ya güzel kardeşim, ben üreticiyim, çiftçiyim, köylüyüm, bana sövüyorlar. Söverler. Bak, bak sevgili kardeşim, niye sövüyor biliyor musunuz? Niçin sövülüyor biliyor musunuz? Çünkü son dakikaya gelince oculuk, buculuk üzerinden bizi birbirimize düşürüyor, ondan sonra da oyalıyor. Ama artık deniz bitti. Artık uyandınız, uyandınız. Seçmen veli nimet olacak. Seçmen, seçmen bu yün yumağına takılmayacak. Şimdi bakın, şu anda 1, 2, 3, 4, aşağıdaki dükkanları göremiyorum, bir tek yazıcıları gördüm. Anladığım kadarıyla burada 8 iş yeri bana doğru bakıyor. Bu 8 iş yerinde çalışan herkes Gördün değil mi? Tık tık. Yukarı bakın ne yapıyor genç. Yukarı bakın ne yapıyor genç. Aha da işte bu. Ama istihdam yaratıyorlar. Katma değer, katma değer üretiyor işletmeler. Ve her biri için müşterisi veli nimet. Ey seçmen, ey aziz milletim. Yahu asıl veli nimet sizsiniz. İsteyen siyasetçi, siyasetçiye o kadar kolay oy vermeyeceksiniz. Sizin karşınızda gelip burada benim gibi bilumum abiler hazrolda dikilecek, oculuk buculuk üzerinden iş görmeyecek. Sizi birbirinize düşman eden her cümleyi elinizin tersiyle iteceksiniz. Ve diyeceksiniz ki, ey muhterem, muhterem, benim derdim üzerinden çözüm üret. Başka siyasetçiler de benim derdim üzerinden çözüm üretsin. Rekabeti çözümler üzerinden yapın, ona göre karar vereceğim. Siz bunu dediğiniz zaman o bizlere sürtük diyenler, size çürük diyenler, hayır, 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 biz öyle olmayacağız. Biz oralara düşmeyeceğiz. Biz oralara düşmeyeceğiz. Ne olacak biliyor musunuz? Bakın Burdur'daki yazmalı, az oruçlu bir ablamızın, bir arkadaşımızın söylediği bir söz var. Dedi ki, Sayın Erdoğan bize sürtük dedi. Benim ağzım oruçlu dedi. Ben 14 yaşında evlendim. Kocamın yüzünden başka kimseyi görmedim. Allah'ın dışında da kimseye biat etmedim. Ben sürtük değilim, bize sürtük diyemezsin dedi. İşte o ablanın ahı bu arkadaşı yakacak, yakacak. O ablanın ahı, bizim gibi kadınların ahı yakacak. Çünkü şuculuktan buculuktan kolay oy almaya o kadar alıştı ki yalan söylüyorlar, yala geç. Hakaret ediyorlar, önemli değil. Şunu yapıyorlar, hiç önemli değil. Ama bu defa aziz Türk milleti, değerli, değerli kardeşlerim, bu defa seçmen veli nimettir. El ele vereceğiz ve bu harami düzeni birlikte yıkacağız. 5 maaş alan danışmanlar, 10 maaş alan danışmanlar, 11 maaş alan danışmanların olduğu bir ülkede Helal olmaz. Helal olmaz. Gözyaşı dinmez. Haram olur haram. İşte bu harami düzeni el ele verip birlikte yıkacağız. Yapmaya çalıştığımız şey budur. Seçmen veli nimet olacak. Ve bir dakika, bir dakika. Ve en önemlisi helal oylarımızla sandıkta bunları demokrasiyle Atta'ya göndereceğiz inşallah. Emekli hayatlarında başarılar diliyorum. Muhalefet hayatlarında başarılar diliyorum. Bu ülkeyi nasıl yönetileceğini hep beraber göstereceğiz. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Şey yaramaz dediler sizin için. 2500 lira emekli maaşı alan aç emekliler götürecek, EYT'liler götürecek ve ellerinden umudu, gençliği, hayalleri alınmış gençler götürecek. Çocukları için ağlayan anneler götürecek. Gebe hayvanını kesime gönderen besici gönderecek. Helal oylarımızla sandıkta demokrasiyle hep birlikte göndereceğiz inşallah.
İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin